Bir A V M hayal edin. Başkentin kalbi İskitler, Mia bölgesinde her geçen gün değerlenen bir lokasyonda yer alsın. İstanbul yolu, Konya yolu ve Samsun yolu kesişiminde yer alan Kızılay'a beş dakika, Ulus'a iki dakika uzaklıkta eşsiz konumu ile Metafor A V M başkentin yeni gözdesi. Ankara'nın en yüksek kulelerinden kırk dört katlı Metafor Kule ve iki yüz yetmiş altı rezidanstan oluşan Metafor Flat'in altında yer alan Metafor A V M, yirmi yedi bin metrekarelik alanında dünyaca ünlü markalara ev sahipliği yapacak. Peki siz de bir A V M'niz olsun ister misiniz? Yeni nesil projeleriyle sektöre değer katan View Yapı, bu hayali yarınlarına kazanç katmak isteyen yatırımcılar için gerçeğe dönüştürüyor. Siz de Ankara'nın merkezi lokasyonunda yer alan Metafor A V M'den metrekare yatırımı yapabilir, küçük birikimlerinize dahi büyük kazanç fırsatı sunan bir yatırımın parçası olabilirsiniz. Metrekare bazlı A V M yatırımı hakkında bilgi almak için satış ofisimizi veya web sitemizi ziyaret ederek siz de yüzlerce yatırımcımız arasından biri olabilirsiniz.